Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excel'de yinelenen değerleri kaldırmayı anlatacağım. Burada bir örnek satış datamız var. Bu örnek satış datamızda yinelenen değerleri, yani tekrara düşen mükerrer kayıtları kaldıracağız biz burada. Bu işlemi nasıl yapacağız? Burada ilgili datanın sütunlarını seçip buradan veri sekmesinden burada yinelenleri kaldıra bastığımız zaman bize burada hangi sütunların yinelenlerini kaldırmak istiyorsun diye bir soru soruyor. Ben burada üç sütunun da tikli halde üç sütunun da yinelenen değerleri kaldırılmasını istiyorum. Burada tamama bastığım zaman kırk sekiz yinelenen değerler bulundu ve kaldırıldı. elli iki benzersiz değerler kaldı diyor. Ben de tamam diyorum. Bizim yüz satırlık bir datamız vardı. Şimdi elli iki satıra düştü. Burada yinelenen değerleri şu şekilde görebiliriz. Burada personellerden Ahsen'e girdiğimiz zaman Ahsen burada fırın satışı var, T V satışı var, çamaşır makinesi satışı var, buzdolabı satışı var, bulaşık makinesi satışı var. Burada gördüğümüz gibi aynı mükerrer satıştan kaydımız yok. Aynı şekilde başka bir personele girdiğimiz zaman Akşın'a, Akşın'da da kurutma makinesi satışı var, T V var, çamaşır makinesi var, buzdolabı var, fırın var, bulaşık makinesi satışı var. Burada gördüğünüz üzere herhangi bir yinelenen, mükerrer bir, e, satış datası bulunmamaktadır. Bu sayede mükerrer kayıtlı olan satış datalarını yinelenenleri kaldır yoluyla bu sayede kaldırmış olduk. Burada yinelenenleri kaldır yolunu biz burada üç sütun için gerçekleştirdik. Yani üç sütunda da aynı kuralın geçerli olması lazım. Yani personelin aynı üründen satışı varsa bunu teke indiriyor. Örneğin buradaki personelleri aldığımız zaman buraya kopyala yapıştır yaptık. Şimdi aynı şekilde personeller, personelleri seçelim. Burada elli üç tane, yani elli iki tane aslında personel ismi yazılıyor. Bunlar hep mükerrer. Yine aynı şekilde veri deyip burada yinelenleri kaldıra bastığım zaman burada personeli sadece aldım. Tamam dediğimde seksen dokuz yinelenen değerler bulundu ve kaldırıldı diyor. on bir tane benzer, benzersiz değerler kaldı diyor.
Burada tamama bastığım zaman burada gördüğünüz gibi on bir tane, on tane personel bulmuş olduk. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.